Şimdi Metin abinin evine geldik. Yalova Taşköprü taraflarında bir yer. Evet. Kapımızı kapatıyoruz. Çok güzel bir kar yağıyor. Harika bir yağış var inceden ince. Hava serin biraz ama çok güzel bir çekim olacak. Metin abiyle konuşacağız şimdi. Buradaki yaşantısı hakkında.
Ay çok güzel.
Evet. Harika değil mi?
Ya şuraya bak. Bayıldım.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Karlı poz veriyorum.
<laughs> Burası Metin abinin evi. Burası da kış bahçesi de yaz bahçesi de.
Evet.
İkisi de. <laughs> Beğendin mi burayı Meltem?
Her türlü değerlendirilir. Evet, ben buraya daha önce de gelmiştim. Ama karlar altındayken ilk defa görüyorum. Bu arada yılın ilk karına burada denk geldik şu anda. Ee, şehir merkezinde böyle bir şey yok. <laughs> Şanslıyız yani. Harika.
Abi öncelikle biz evine bayılıyoruz.
Teşekkürler.
Bizim için dün yoldan geldikten sonra bizi misafir ettin tekrar. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, ben teşekkür ederim.
Biz seni yıllardır tanıyoruz ama bize biraz yine de kendinden bahseder misin? Mesleğin nedir? Kimsin? Yalovalı <clears throat> mısın? Nereden nereye geldin gittin? Senin yaka mikrofonun var.
Var zaten.
<laughs> Evet.
<laughs> Tamam.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Yalova'nın Burhaniye köyündesiniz.
Evet.
Ee, çok güzel bir mevsimde, çok güzel bir zamanlamada, karın başladığı bir anda geldiniz. Beni mutlu ettiniz. Ee,
Biz de çok
Biz de çok mutlu olduk.
sizleri e, yıllardan yıllardan beri tanırım.
mutlu olduk.
Sizin düğününüzün çekimini de ben yaptım. Benim adım Metin, Metin Kar. bin dokuz yüz altmış dört e, Yalova doğumluyum. bin dokuz yüz seksen beş senesinde Yalova Belediyesi'ne girdim. Yaklaşık otuz otuz iki yıldır Yalova Belediyesi'nde çeşitli görevlerde bulundum. İki sene, yaklaşık iki senedir emekliyim ve emekli olduktan sonra da Yalova'da değil de Yalova'nın çok güzel Karadeniz köyü Burhaniye köyünde yaşamayı tercih ettim.
Bir. Evet.
Burada yaşamak deme arzum şundan kaynaklandı. Yalova çok stres, yoğun, hava iyi olmayan bir yer benim sağlık açısından. Ve ben de böyle bir karar aldım kendi adıma.
Yalova küçük şehir gibi gözüküyor uzaktan ama park edecek yer yok resmen.
Hayır. Aynen. Yani trafik problemleri çözülemedi yıllardır. Çok fazla göç aldı. E, bu göçün vermiş olduğu çok büyük olumsuzluklar oldu. Daha sonra Suriye'den gelen e, mülteciler veya yabancılar oldu. Bunlar Yalova'nın bana göre dinamiklerini zorladı e, ve insanlar kaldırmadı.
Yalova kaldırma, altyapısı kaldırmadı bunu. Ne iş olarak ne konum olarak.
Aynen, aynen e, Kamer kardeşim. Bir de artı e, Yalova tırnak içinde eskiden daha güzel bir yaşam, daha güzel dostlukların olduğu yerden tamamen çıktı.
Evet.
Ve
Çok göç alınca insanlar birbirini tanımaz hale geldi biraz da.
aynen yani o güzellikler kaybolunca ben de kendi e, kişisel e, şeyimi Bu köyde yaşamayı e, tercih ettim. Bu köyün özelliği şu, burası Yalova'nın en uzak köyü. yirmi beş kilometre Yalova'ya yaklaşık. E, burası bir dağ köyü, oduncu köyü, hayvancılık var.
Evet.
Burada çok fazla tarımla ilgilenen çok fazla insan yok. Kendi çaplarında işte lahana ekerler, kendi ihtiyaçları e, mısır ekerler ve buna benzer şeyler var. Ama onun haricinde burada çok büyük bir hayvancılık var. Aynı zamanda e, buranın ormanları e, çok meşhur ve e, köyün yüzde yetmişi diyebilirim. Yani çok açık çünkü bu yaklaşık elli beş haneli bir köy. Köyün yüzde yetmişi ormancılıkla uğraşıyor. Ee, geçim kaynakları orman ama tabii bu orman şeyi de çok fazla uzun değil. Ama benim bu köyü tercih etmemdeki amaç buranın e, temiz havası, bol oksijen olması. Daha Türkçe konuşmak gerekirse e, bütün iletişimlerden uzak.
Evet, bir ara ulaşmak mümkün değildi çünkü. Telefon çekmiyor, İnternet yok ama şimdi internet bağlatmış Metin abi en azından.
Evet, evet. Evet, internet ba- e, bağlatmamın nedeni de e, sevdiklerimle, işte e, Yalova'daki olan insanların benim buradaki durumumu e, bilgi alsınlar diye böyle bir internet almak zorunda kaldım. Çok acil durumlarda kullanıyorum.
Evet. Peki
İşte diğer şeyleri, haberleri takip ediyorum gibi.
geçim kaynağın nedir?
Şimdi geçim kaynağı aslında ben köyde herhangi bir geçim kaynağım yok. Ben sadece emekli maaşıyla, bir emekli maaşıyımla e, kendi, ama burada çok sosyal, burada mesela bakkalı bile yok bu köyün.
Yani evet, bir emekli maaşı.
Yani ben bütün alışverişlerimi e, cuma günleri merkeze merkeze inip merkezden haftalık alıyorum ve burada şey yapıyorum.
Merkez şehir, şehirden gidip yapıp geliyorum diyorsun.
E işte biliyorsunuz bu e, salgın Covid pandemi dolayısıyla kahveler de kapalı.
Evet.
Burada sosyal tabii ki tabii ki yani etkiliyor.
Evet, o da burayı etkiliyordur.
Burada bilmiyorum yani siz de kendiniz de görmüşsünüzdür. Buradaki ev mesafeleri çok böyle yakın değil.
Değil.
İç içe değil. Karadeniz evi gibi tipik.
Evet, burası bayağı Karadeniz gibi. Yani ormanın içine kurulu ve evler
Evet.
Ve şu anda bile harika kar
mesafeli.
Ev mesela evet şu anda da çok güzel.
yağıyor ya. Çok güzel. <laughs>
Yani sizin şeyiniz de güzel.
E, bereketiyle geldik. Harika bir kara denk geldik.
Valla bir saat bir saat sonra burası bembeyaz olur
Ne güzel.
Evet.
Meltem kardeşim.
<laughs> Harika.
Burada çok güzel, huzurlu bir yaşamım var Kamer kardeşim. Burada sağlık açısından kendimi daha dinamik, daha enerjik, daha böyle doğayla iç içe, yeşile bakmakla kendimi daha böyle mutlu hissediyorum. Sevdiklerim geliyor. Hafta sonu işte ailem geliyor, çocuklarım geliyor, arkadaşlarım, sizin gibi çok sevdiğim dostlarım geliyor.
Evet.
Canım sıkılmıyor. Burada yaklaşık tane yakın tavuğum var, horozum var. Onlarla ilgileniyorum. Onlardan e, çıkan ürünü işte yumurtayı şey yapıyorum gibi.
Sen biraz belediyede hem de kameramanlık vesaire çok aşırı sosyalliğin verdiği bu kalabalıktan da kaçmak istedin.
Evet, evet. Kaçtım. Yani çok güzel e, tespitin. Yani ben yıllardan beri, çok uzun yıllar e, çok profesyonelce, e, uluslararası olsun, ulusal olsun, hem yerel olsun bu konuda e, çok kalabalıklardan kaçtım. Hep yani bu kalabalıklar tabii ki benim yapmış olduğum görevimle ilgili.
Evet.
Yani kameraman olmakla, işte belediyenin bir e, elemanı olmakla bağlantılı. Hep insanların içindeydim. Yani <coughs> belediyede belediyenin işleri, belediyenin e, aktiviteleri, çekimleri, meclis çekimleri olsun, konserleri olsun, açılışlar olsun, törenler olsun, bakanlar, başbakanlar, cumhurbaşkanları, aklınıza gelebilecek bütün İnsanları görüntüye alan şey olduğum için biraz da derin nefes aldım, yoruldum.
Evet.
Yani otuz küsür sene, yani otuz iki otuz üç senedir Yalova Belediyesi'nde e, görev yapmış ve beynen çok yoruldum. Kendimi daha dinç, daha yani stresten uzak, yani o kalabalık e, sanal insanların şeyinden uzak.
Deşarj etmeye ihtiyacım var diyorsunuz.
Burada daha böyle doğayla, tabiatla iç içe. Bakın siz de görüyorsunuz, bak şu anda lapa lapa kar yağıyor.
Evet.
Evet.
Ve bu manzarayı herkes yaşayamıyor ama ben yaşıyorum.
Ne güzel.
Yani para da vermiyorum. Yani şu anda o kadar güzel ki burada şimdi üşüdük, çayımızı demleyeceğiz, içeceğiz. Karnımız acıktı, geçeceğiz içeriye, yemeğimizi yiyeceğiz gibi düşünün. Yani uykunuz geldi, istirahat edeceksiniz, geçeceksiniz, istirahat edeceksiniz. Daha ne yapacaksınız?
Tabii.
Sobanın sıcaklığı, havanın temiz olması insanları mutlu ediyor yani
Evet.
Burası şehir kalabalığından kaçıp böyle şey, sadece yaşamsal döngü için var.
Meltemciğim. Evet.
Evet, ben burada bir yıl, üç yıl, beş yıl kaldım. Dinlendim, deşarj oldum. Artık sıkıldım ya da şehre dönebilirim gibi bir seçenek var mı kafada? Yoksa katiyen dönmeyeceğim diyor musun?
Şimdi Şimdi e, size gerçekten samimi bir cevap vermem gerekiyorsa bunu beni tanıdığınız için söylüyorum. Tırnak içinde. Şimdi ben buraya yaklaşık bir buçuk iki seneden beri kendimi e, şey alıştırdım ve alıştım da. Şu anda yüzde elli dönerim dönmem diye size net bir cevap veremem. Ama onu zaman gösterecek.
Zaman gösterecek diyorsun. Evet.
Mart ayından beri yaşamış olduğumuz hepimizin ortak problemi olan salgınla ilgili e, bana açık sözlüyüm piyango vurdu. Yani ben bunu Yalova'da e, yakalansaydık veya Yalova'da kalsaydım e, ben bu süreci çok zor atlatırdım. Kişisel olarak söylüyorum, Metin Kar olarak söylüyorum. Ama e, Yalova'nın Burhaniye köyünde böyle bir problemim yok.
Evet. Burada hakikaten
Evet.
Yani burada maske mesafeyi kullanıyorum.
sosyal mesafenin e, sonuna kadar.
Sizin de gördüğünüz gibi burada insanların mesafe şeylerini de sizler de kendiniz gördünüz.
<laughs>
Tabii tabii, evet.
Burada temiz hava, bol oksijen doğası var. Yürüyüşler yapıyorum. Bazen odun kesiyorum.
Çok güzel.
Bahçede dolaşıyorum. Otları temizliyorum. Tavuklarıma bakıyorum. Daha ne olsun Kamer? Yani
Ya şu an kamerada kar ne kadar çıkıyor bilmiyorum ama ben etrafı
kar çıkıyordur yani şimdi
Lapa la, lapa lapa oldu yani.
izlemekten, evet, harika bir ortam var şu anda yani.
lapa lapa kar yağıyor. Yani şu bir saat sonra bir, hatta bak ben korkuyorum, üzülüyorum. Bu röportaj bittikten sonra belki siz burada kalabilirsiniz yani bu kar.
Evet.
<laughs>
Yani çünkü burası gerçekten geçen sene ben bu bunları yaşadım.
<laughs>
Bu, ya bu ikinci kışım.
Evet.
Burada müthiş bir manzara var. Yani kar yağdığı zaman buraya doyamaz. Bütün millet işte daha böyle Uludağ'dır, şudur budur oralara gitmek ister.
Çok harika bir yer.
Yani böyle karı doya doya seyret. Hayır abi, burada sana yirmi beş kilometre yakın olan bir köyüm var. Niye ben başka yerleri tercih edeyim? Aynı güzelliği, aynı şeyi burada da yaşıyorum.
İşte evet, aslında senin büyük bir avantajın, insan İstanbul'dan köye göçtüm deyince hemen Muğla tarafına çok,
Şey, genel algı şu
Aynen aynen.
evet, gemileri yıkmak olarak düşüyor ama sen evine yakın bir köye göç gerçekleştirdiğin için biraz da
an popüler şey Muğla, evet.
Şimdi bu köy göçü e, göç olarak değerlendirdiğin zaman insanların kafasında tamam işte köye gidelim ama köye geldiğinizde de şu sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz.
kafan da rahat.
Toprağa değdiğinizde bir hareket olacak.
Yani o ürünü almak için bir mücadele yapacaksınız. Yani benim gibi olmayacaksınız. Daha Türkçe konuşayım.
An
Yani bu işten anlayacaksınız. Yani seveceksiniz.
hmm.
Ha ben top.
Ben mesela böcek fobim var.
Aynen.
Onu yenmem lazım.
İşte ama burada bakın ben bir sene çok zorla.
Burada böcekten korkuyorum olmaz. <laughs>
Aynen.
Şu an mümkün değil çünkü ormanın içindeyiz şu anda.
Çakal. Burada çakal var, kurt var, yani tilki var, <clears throat> domuz var, ayı var. <clears throat> Şunu anlatmaya çalışıyorum. Burada doğanın içindeki her şeye hazırlıklı olmak zorundasınız.
Evet. Tam bir Survivor.
Yani tabii yani hazır olacaksınız bu yaşama ve bu yaşamdan da korkmayacaksınız.
Peki ben bir şey sorayım.
Evet.
Ee, şimdi Yalova merkeze yine de yakınız, yani çok uzak.
yirmi beş kilometre.
Arabaya atladığımızda merkezdeyiz.
Aynen, aynen.
Ama merkezdeki, yani şehir yaşantısından çıkıp buraya geldiğinizde sizi en çok ne zorladı?
Beni en çok zorlayan Yalova'ya uzak olması, sosyal donatı olarak e, bakkalının olmaması. Yani mesela
Yine de şey arıyoruz değil mi? El altında böyle hani rahat bir...
tabii yani bir ihtiyacın olduğunda şunu, şu lazım olduğunda şunu alayım
Alışkanlıklar. Evet.
Evet.
diyorsun. Şunu almak istiyorum dediğin en yakın mesafe buraya size on beş kilometre.
on beş.
Taş köprü.
Ee, şu an popüler herkes Muğla, işte Antalya tarafı böyle göç kafasında ya.
Hala.
Sanki hani göçünce bir şeyler değişecekmiş gibi
O da popüler göç. Evet.
Ama kendisi değişmesi lazım o
hissediyorlar ya.
Evet.
değişimde.
Değişmiyor işte. Aslında teknolojiyi de yanında götürüyor, kafasındakileri de yanında götürüyor.
Olmadı.
Ama burada senin olayın çok farklı.
Bir de gittiği yeri değiştirmeye çalışıyor.
Yok.
Gittiği yeri de
Gittiğin yerin de bir önemi yok. Sen
Ha,
İstanbul'a çevirmeye çalışıyor.
kafayı değiştiriyorsun.
hayır, ben buradaki insanlara aynısını söylüyorum. Siz kendi yaşamınız içinde mutlu olacaksınız ki ben sizin mutluluğunuzdan mutlu olayım.
Evet.
Evet.
Bak bir daha söylüyorum. Benim mutluluğumdan mutlu olmayın siz. Şimdi siz ben siz bana imrenmeyin arkadaş. Ben emekli adamım. Ben sizler gibi sabahın dokuzunda onunda ormana çıkamam. Sizin gibi inek bakamam. Sizin gibi süt sağamam. Ben bunları öğrenmek için buraya gelmedim. Benim kafa yapımdaki insan buradaki güzellikleri sizin güzellik olarak algılamadığınız şeyleri ben güzellik olarak aldığım için ben burada yaşamayı seviyorum.
Evet.
Ben sizlerden hiç, ben sizin mutlu, sağlıklı olmanızı istiyorum bu köyde yaşarken.
Bence.
Tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Buraya geldiniz.
Çok sağ ol abi. Şöyle yapıyoruz.
Beni
Evet.
<laughs>
sevdiniz. E, beni unutmamış, unutmadınız.
Ne demek abi?
Ne demek, evet.
E, beni, beni inşallah Burhaniye köyünde ziyaret ettim.
İstanbul'a da yolun düşerse her zaman bekliyoruz. <laughs>
Çok güzel bir karlı havada e, bu köye geldiniz. E, her şey, her şey için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Biz
Biz teşekkür
Sağ olun.
çok
ederiz.
Sağ olun.
teşekkür ederiz.
Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
Unutmayınız.
<laughs> Görüşürüz.
Hoşça kal.
Mayıs'tan sonra hoşça kalın.